Selam arkadaşlar. Bugün İstanbul'a dönüyorum. O yüzden eşyalarımı hazırlayacağım. Önce şu dağınıklığı göstereyim. Makyajlarımı alttan. Diğer makyajlarım evimde. Şimdi başlayalım. Hemen parmağımı şıklatarak önce e, elbiselerimi katlayacağım. bir, iki, üç. Böyle katladım. Normal katlayabiliyorum ama çantada yer yok fazla. Şimdi eşortmanlar. Yaptım. Şimdi elbisemi katlıyorum. Evet, elbisemi de katladım. İç çamaşırlarımı katlayıp koyacağım. Katladım. Çoraplarımı katlıyorum. Katladım. Koyuyorum. Şimdi makyaj çantamı. Önce şunu koyacağım. Koydum. Fırçalar.